Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk işlem günü. Haftaya artı başladık, iyi başladık. İşlem hacmi fena değil. Endeksin kapanmasına yarım saat var. Şu an %1 yukarıdayız. 92 puan artı 9276. Bugün ne yapacağız? Bir endekse bakacağız. Qua Granite'i yani belli periyotlarla takip ediyoruz arkadaşlar. Qua Granite'i bir takip edeceğiz. Nedir ne değildir tekrar bir arkadaşlar takip eden, elinde bulunan arkadaşlar için bir fikri takip olsun. Önce bir endeksi bakalım arkadaşlar. Analize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini tıklamanızı sizden rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın bizim bir kanalımız var. Beni sürekli takip eden arkadaşlar bilirler. Yani hiç boşuna üfürmeyiz. Şu kanalımızın çalışıp çalışmadığı yarın belli olacak. Bugün sabahtan şu kanalın üzerine geçmeye, atmaya çalışmış. Geçememiş, gücü yetmemiş. Yarım saat itibariyle kapanışa tekrar bu kanal üst bandının çizginin altına çekilmiş. Bu ne yapar? Kapanışta üstüne atar mı? Çok emin değilim. Zaman az kaldı. Umarım ki atar. Beklentimiz o. Şimdi yarın güç toplar bunun üzerine atar da buralarda kalmayı, oyalanmayı devam ederse yoluna devam edecek demektir. Yani tekrar kanalın içerisine dönmeyecek manası çıkar. Yani bir hedef beklentimiz ne? Burada 100 günlükte olsa 200 günlüğün üzerine bir atması. Hep söylüyoruz kaç yapması lazım. Bunun üzerinde kalabilmesi için bir kere 9800 üzerinde kalıcı olması lazım arkadaşlar. Tutunması lazım. Bakın şuralarda ne yapıyor? Kalıcı oluyor ama tutunamıyor. Tak. Tekrar gerisin geri düşüyor. Şimdi eğer bu yarın tekrar olmadı döner buralara doğru gelirse tekrar yavaş yavaş yani son bir haftalık aldığını Amerikan seçimlerinden sonraki olumlu havayı aldığını tekrar geri verir anlamı çıkar arkadaşlar. Endeksle ilgili beklentiniz bu şekilde olsun. Şimdi dönüyoruz. Şöyle bir bakalım kaç dakikamız olmuş. 2 dakika buçuk yapmışız. Qua granitimiz bu arkadaşlar. Tekniği ellemiyoruz. Bu görünen şey ne? Bu Fibonacci destek direnç seviyeleri. Çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Şimdi bu arkadaş ne yapmış en son? Bu bizim çizdiğimiz destek direnç noktalarının altına geçmiş. Biz 26 Temmuz'da Şurada. Şuradayken biz size video çekmişim ben. Yani bu neresi? Artık ortalamaların, EMA'ların birbirini kestiği düşüş trendine başladığı yerde video çekmişim. O günden bugüne kaç parada 3 yani 3.30'lar civarındaymış benim size video çektiğimde. Bugün itibariyle 2.60 seviyeler arkadaşlar. Hep söylüyorum. Düşen hissede, trendi düşen trendde olan hissede şey yapılmaz. Ortalama yapılmaz arkadaşlar. Ne zaman dönüşe geçti? Ben 2.60'tan ortalama yapsaydım maliyetim şuraya düşerdi. Belki düşebilirdi. Burada duracağının garantisi var mı? Yok. Bu 2.30'dan ortalama yapılmaz da atıyorum dönüşe geçti, toparladı kendini. 3.5'tan ortalama yapılır. Neden? Çünkü çıkış trendine geçti. Sen kazançlı bölgeye geçtin. Yoksa bu 2.60'a kadar veren tahtacısı 1.60'a kadar da verir. Bunun önünde engel yok. Bunun nasıl bir matematiksel bir mantığı yoksa onun da bir mantığı yok. Onun için düşen hissede, düşen trendde hiçbir zaman ortalama yapılmaz arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu adamlar halka arz edildiği fiyata kadar, yani bölgeye kadar verirler mi bu hisseyi? Verme ihtimalleri de var. Yok değil. Yani neresi? 1,5'lar seviyesi. Şu an 2.60. Çok üzücü bir durum ama yapabilirler. Ha ben diyorum diye yapacaklar mı? Hayır. Biz hiçbir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Biz trende bakarız. Ama deriz ki bu düşüş trendinde. Yükseliş trendine geçmemiş. Bunu %100 görüyoruz. Ama nereye tahtacısı bunu nereye kadar basar biz onu bilemeyiz. Bunun matematiksel bir hesabı yok. Var diyene inanmayın. Nereye kadar götürür? Trend bitimi nerede, nereye kadar biter? Biz bilemeyiz. Biz trend bitti, düşüş trendine geçtiği anda yükseliş trendi bitti deriz. Ondan sonrası hepsi hikayedir. Bu hisse şunu yaptı. Bakın bu çok çok büyük bir oran. Yani böyle yapan hisselerde hemen uçkuru sağlam tutun. En zirvesine bakalım. 473 günde, yani neredeyse yani 1,5 yıl yok. 1'e 6 yapmış arkadaşlar. Çok büyük rakam. 1'e 6 yapmış. Adamlar bunu sindirirler. Bu yükseliş ne kadar çoksa, ne kadar hızlıysa düşüş süreci de o kadar hızlıdır. Bakın tekrar tekrar gelmeye başladı. Kaç gündür düşüyormuş bir bakalım.
Şöyle baktık. Kaç gündür düşüyormuş. 518 gündür düşüyormuş arkadaşlar. Yani yükselişte ne? 518 gün. Yükselişte ne yaptı? Tekrar bakalım. Ben hafızamda tutamadım. Şuradan başladı. Şurası zirvesi. 475. Yani yükselişe geçtiği günden fazla şu an düşüşte arkadaşlar. Ortalama neredeyse eşit. Şimdi bir hisse böyle düştü diye tekrar bu haldır haldır şunun gibi haldır haldır yukarı gitmez arkadaşlar. Şu bakın, şu yatay düzeltme, emaları hazırlama, çıkışa geçme serüvenini tamamlamak zorunda. Bu burada gelse bile buralarda oyalanacak. Şunları şöyle bir yukarı doğru çevirecek. Onların üzerine binecek. Ondan sonra yukarı doğru harekete geçecek arkadaşlar. Bunu böyle beklemek lazım. Elinde olanlar ortalama, ben yapı olarak tavsiye etmiyorum. Teknik olarak benim planlarıma uymuyor. Onun için sizin takdirinize kalmış bir şey. Eğer ben takip ediyorsanız olmaz arkadaşlar. Bu olmaz. Bunu beklemek lazım. Elinizde var, yakalandınız, yapacak olan bir şey yok. Buraya bağlayacağım parayı çıkış trendine geçmiş bir hisseye bağla ki buradan zararını oradan telafi etmeye, ortalamayı oradan yap. Buradan değil. Trendi çıkışa geçmiş hisseyi bindin, o gidiyor yukarıya. Zikzaklar yapıyor, doldur boşaltlar yapıyor ama yön yukarıya. Sen orada şey yap. Orada bin. <coughs> Pardon. Zararını oradan kurtarmaya çalış. Buradan değil. Buraya ne zaman binilir? Abi oradan kazanıyorsan kazandığın parayla bu hisse çıkışa çıktığı zaman gel buradan bin, ortalamayı o zaman yap. <coughs> Pardon. Benim tavsiyem odur arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa videonun altını yorum olarak yazın. Cevaplamaya çalışayım. Buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum olarak beğenin. Lütfen altına bir kere de olsun yorum yapın ki algoritma bizi sevsin arkadaşlar. Yapabilecek olduğum yorum buraya kadar. Kaçtı? Bakın videoyu başladığımızda 1 puan artıdaydı. 92 puan artıdaydı. 64 puanı bırakmışlar. Yani arkadaşların gitmeye çok da hevesi bugün itibariyle yok gibi. Yarını göreceğiz, değerlendireceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. İyi haftalar olsun.